Arkadaşlar merhabalar. Ben Mert. Bugün Melih'le beraber Hitman'in yeni bölümünü çekiyoruz. İyi seyirler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler tekrardan.
Başlıyoruz, hadi devam. <laughs> Helal lan sana Yusuf'u.
İyi oldu bence.
İyi iyi. Bundan sonra video girişlerimi Mert yapıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar zorla giriş yaptırıldım. Ah.
Yala- yalan söylüyor. Kendi bile istedi dedi. Ben yapayım girişi lütfen dedi. Sen zaten çok giriş yaptın. Biraz da ben sana gireyim. Şey, ben videoya gireyim dedi. <laughs> Ya arkadaşlar artık bir harbi beğenin ya. Yani sabahın altısında video çekiyor size. Değil mi Mert'im?
Yes.
Yes sir. Evet, suyunuzu içmeyi de unutmayın.
Bizim adamın yüzü kararmış. Oo, kıyafet alacağız galiba.
Üstümüzdekiler yetmiyor mu? <clears throat> Ya kıyafetçiyi vurursak? One of a kind. Ne demek bilmiyorum. <laughs> Bizim adama ne olmuş lan?
Bu adam biri mi?
forty-seven.
Bu arada gözlerimiz mavi olmamalıydı bizim ya. Hiç yakışmamış gözler.
Bence çok yakışmış.
Gözler siyah olacaktı bizim.
Üstümüz çok kirlendi ya, galiba bizim adam şey almaya geldi. Kıyafet almaya geldi buraya. Çünkü adam direkt şey dedi.
İngilizce İngilizcen yok mu lan senin hiç?
forty-seven dedi ya. Ya çok az. Terzi Tommy'yi, Aa, Tommy, Tommy'nin yanına gelmişiz. Of, ananı satayım. Bu ne lan?
Kötü.
Kötü mü? Eyvallah dayıcım. Para veriyoruz mu sana? Vermiyoruz. Bence de vermeyelim zaten. Kafana mermi yersin. <laughs> forty-seven.
Yüzümüzü de yıkasaydık bari. Yıkamışız herhalde.
Yıkamışız. Kıyafet giyerken herhalde yüzümüze <laughs> çıkardığımız kıyafetleri yüzümüze sürmüşüz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Aynı ben ya. Bu ne oğlum?
Tamamlanmamış, tamamlanmamış, tamamlanmamış.
Bu ne?
Türün ilk örneği.
Ben bunu saymam bir elli. Bu ne oğlum? Devamını edelim. Bir kıyafet değiştirmek için bölüm yapmışlar adamlar. Evet.
Gö- gözlüklü adam karizmaymış ya.
Şu, şu maymunu bir öldüremedik ya. Maymunları daha doğrusu.
O adamın kolu yapay mı lan?
Aha, ne yapayım?
See?
Abi.
Of geldi. Beyazlıya baksana.
Girl's in one piece.
Beyaz yalnız maşallah.
You want to keep her that way, I want to see ten million right now, like we agreed.
Ama bence bizim kız daha iyi ya.
Well, now about the money. I don't have that kind of signing authority.
Çok daha tatlı ve güzel bence. Daha seksi.
You what?
Bak o tatlı kızla uzun süre ilişkiye girersin.
You don't have what?
Öbürünü sikmek için kullanırsın yani,
Are you fucking kidding me?
Oğlum
affedersin de.
Oh, no, no, no.
küfür etme ya.
See, that's not how this works, partner.
Senin yüzünden şimdi uğraşacağım biraz daha.
So you better find someone who's got the authority right now, or the deal's over. You got the three.
Well, let me talk to my superior.
Three.
The fuck?
Ne?
Fucking asshole, what the fuck are you doing? God damn it!
Oh, did that upset you? I'm sorry.
Kızı mı öldürdüler?
Oh. Yok.
Well, the fun's over, huh?
Ama yüreğime iniyordu.
ten million right now. And you fuck with me, it'll be ten million more.
Oh.
Ölsün oğlum, ne olacak?
Harbi diyorum.
Throw in the split tab.
Oğlum kızımız o bizim, ölmesin. Ben çok seviyorum o kızı.
Oh, shit, asshole. You made your
Yok ben sevmedim onu.
Harbi yapay bu arada. Ben çok sevdim. Çok tatlı kız. Bizim kızımız oğlum zaten.
You're a nice piece of ass, honey. What are you doing with lip?
Ay maşallah. Ablam. <laughs> Yapma ablam öyle. Yapma öyle, yapma, yanarız.
You have no idea.
Hey, fuck off! Where's the girl?
Hadi siktir git. Kız nerede?
Yok çok çirkin ya.
<laughs>
Oğlum ya.
Beyaz çok güzel.
I'll, uh, I'll give you a call in a little while.
Baksana abi.
Let you know where you can find Victoria.
Tamam, fazla fazla da azma.
Come on, darling. Making money makes me horny.
Adam parayı aldı gitti herhalde şu anda. Yanlış doğru anladıysam.
You gave that psychopath our money just like that?
Yeah, well, he's not as dumb as he looks.
Şu an ben bu yapay kolludan şey bekliyorum.
Nobody outruns the ages.
Sikin. Yani şöyle bir emir, bir, bir go. Bitti. Bunu amına koyayım. Öyle bir şey bekliyorum da. Oha bu nasıl bir ev, ev değil. Bu otel mi? Ne lan bu? Malikane de değil.
Ev lan. Bu yabancı ülkelerde ev böyle oluyor. Çatıları böyle oluyor evin.
Bu nasıl ev oğlum? elli katlı ev mi olur?
Evin çatıları böyle. Yok lan bura şey.
<laughs> Otel tarzı bir yer bence. Bence otel tarzı direkt otel ya burası.
Değil mi? Otel direkt bura. Ha, ger ama otele niye helikopterle insinler ki izin almadan?
Çünkü
Gerçi onu mu düşünecekler?
harbi ya, bu kadar zengin olduktan sonra, o kadar para bastıktan sonra, baron olduktan sonra bence sıkıntı olmaz. Part üç Blackwater Park. <clears throat> Of geç of. Oğlum, oyun gittikçe güzelleşiyor. Selam.
Vurma oğlum kimseye ilk başta. Bak dediğimi yap, vurmadan git.
Vurmayacağım. Vurmayacağım zaten.
Şeye benziyor abi, geriye gelsene. Gel bir bak.
Geldim.
O kapıya G T A beşte kimin eviydi? Ee, birinin evi vardı. Unuttum. Michael Trevor mıydı?
Bina güvenlik kuşatması altında, bina sakinlerinin bile giriş izni yok.
Onun evinin kapısıyla aynı.
Hmm.
What kind of threat?
Şurada birisi var. Onu indirebilirsem.
İzinsiz giriş diyor.
Pardon, pardon. Hop tak. Boom. Ben vurmak istemiyorum da kanka bunlar zorluyor.
Oğlum izinsiz giriş yaptın.
Mermi bitti.
Cahil olmuşum ha. Valorant'a kafaya bozmuşum ben, oynamayacağım artık.
Oğlum. Mermi bitiyor. Vallahi geç, gelene geçene tek attım ha.
Asansörle çıksana yukarıya.
Ya dur lan oradan çıkıyorum zaten. Ya. Vuramıyorlardı. Oğlum niye basılmıyor buna? Yüz tanıma sistemi mi istiyor? Ne istiyor? Bir dakika.
Cesedin, cesedin yüzünü tanıtsana.
Koy abi şunu.
Bu ne bok gibi oldu lan.
E. E. Oğlum şu adamın yüzünü koysana şuraya. Onunu satayım, ne oluyor? Öldüm. Ay ebeni ya. Aa oğlum bir dakika, ne yap? Nasıl geçeceğiz orayı? E, yüz tanıma sistemi var orada. Vallahi kanka ben sessiz değil, ben patara kütere girmeyi seviyorum ya. O ne lan? Uzi mi lan o?
Salak nereden yazıyorlar oğlum bunlar, ben anlamıyorum.
Security. Hey security.
Aa bak bu U M P bu arada. Bu U M P. U M P bu.
Aha. Yok lan sen çıkmamışsın. Nereye bakıyorsun abicim? Ya bir durun ya. Ananı satayım, cephane bitti. Oğlum ben anlamadığım şey o nasıl ya?
Merdiven var mı belki?
Onun için gideceğim zaten. Şu anda biraz dolaşayım bakayım bir. Bir geçiş falan bulursam.
Pilot mu lan bunlar? Ana yardım kiti severim. Full can iyidir. Oha patlı Oha patlayıcı var lan elimde. Harbi lan.
Al aynı patlasana şunların.
Yok yok kapıyı patlatacağım. Kapıyı patlatmasam alayını patlatacaktım da. E, hiçbir şey yaramadı. E, yok bunun şeyi var. Pardon bir dakika. Bak buradan giriyoruz. Bak burası. Heh. Tak bu kadar.
Ne, ne yaptın lan?
Gerizekalı tek yedi. <laughs> Tek yedi.
Sen nasıl yaptın?
Tamam.
Ne yaptın? Bir şey mi yaptın?
Ha bir şey yaptım işte. Raid'in tarayıcısı kişileştirilmiş tek alternatif sistemi ge- geçersiz kılma düğmesi. E yani?
Ben olsam yapamazdım bu arada hiç.
Ya oğlum az gidin ya. Bu ne? Tamam. Kıracağız mı? Yok. <clears throat> Bak burada bir şey var. Anlamadım şu anda pek. Anlayacağız anlayacağız. Bizde bizde. O, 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 ora nere lan? Benim oraya gitmem lazım. Bir de oğlum beynim durdu. E yine ben buraya geldim. Bak aşağıda da yerler var.
Ne güzelmiş lan o da. Altınlı.
Anan. Lan burasıymış.
Yayın da bayağı geç geliyor ya.
O kadar geç gelmiyordur da.
Baksana aga.
Geri zekalılar.
Şeyde çok kasıyor. Skype'de çok kasıyor biliyor musun?
E şimdi? Ha bir dakika arkadan giriş de var.
Sen o asansörden çıkacaktın. Nereye gidiyorsun oğlum?
Asansör girilmiyor işte asansöre girilse. Asansörden çıkacaktım zaten.
Vardır bir yolu.
İşte onun için uğraşıyorum ben de.
Vardır bir düzenek.
Adam mı var lan burada? Aha giriş. Hemen bir ilk yardım kiti çek baba. Evet buraya girdik. Şurada ne var?
Aa şunun içinden geçsene. Ee, bak tünel var yukarıda.
Aha. Ha yok lan şeymiş bu. Yok yok bence o tünel. Ha bir dakika. Bakayım nereye gidiyor burası? Bu bölüm biraz uzun gibi geldi bana ya. Burası nereye çıkıyor?
<laughs> Ya Rabbim ya.
Tamam geç. Tamam arama yapılıyor. Burası nereye çıkıyor? Bakalım. Aha. Tak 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 tak. Oğlum ben yine aynı yere geldim. <laughs> Yok ya oradan çıkmayacağım bence ya. Başka bir yerden gideceğim. Ben nereden geldim lan? Şuradan mı çıktım? Ha tamam buradaymış.
Buradan gelmedin ki lan sen.
Aha, buradan geldim buradan geldim. Şimdi bak ben çözdüm olayı, sen sadece abine bırak. Relax. Bak buradan geldim.
Asansöre çık asansöre.
Dur buradan oraya çıkıyorduk. Bir dakika. Peki buradan nereye çıkıyoruz?
Arabaya binebiliyor musun?
Yo. Allah Allah. E. Evet. Şimdi kanka. O bıçak mı alırım bu arada. Tak. Tak. Oğlum alsana bıçağı.
Adamın kafasına mı saplıyor onu?
Hı hı. Öldüm lan. Öldüm ya. Oğlum. Buradan nereye gideceğim lan ben? Kurbanların cesetlerini yakalaması. Bir dakika. Şimdi
Aa çok uykum geldi. Seri bitir şu bölümü.
deniyorum. Ya kanka harbi siktir git ya. O ben değilim.
Ya bak ben hiçbir şey yapmak istemiyorum. Kendileri geliyor kaşınıyor abi. Bak orada iki kişi var. Oğlum her yerde adam var. Şurada biri var, çıksın.
Denesene asansörü be. Asansörü denesene be.
Düşman. Oğlum ah hareket ettiremiyorum. Sen değil. Ha şimdi deneyeyim bakayım. Asansör kapısını aç.
Açıldı mı lan?
Yo.
Aa nokta bak şey. Şu yukarıdaki şeye ateş et. Saate ateş et. Bak.
Aa harbi lan açıldı. Hadi bay, ben kaçar gençler. Allah'a emanet. Canımı canımı bitirdiler ya. Can bırakmadılar.
Ben ne dedim sana?
As.
Mister Dexter, he shot out the camera in the elevator. Coming our way. Yes, sir, right. You know, they say wealth can be a great burden, but I'm willing to take it on, I'll tell you.
Değil mi, bomba bırakmışlar. Ay kız, kızcağımız orada. Harbi para vermişler ya.
Holy shit!
Kız güzelmiş lan aslında.
Yes! That's a lot of fucking... Don't rape me right there, and that's ours.
Değil mi? Çok tatlı oğlum kızımız.
That's mine. Here, buy yourself some lipstick. God damn, that's a lot of money.
Al bu kadarı senin, gerisi benim.
Yeah.
<laughs> Para deliler oğlum bunlar ya.
What?
Ne?
Fuck! Are you fucking kidding me?
Ne oldu?
What does it take to kill this son of a bitch?
Benimle dalga mı geçiyorsun?
I want him dead right now.
Bekle oğlum, geliyoruz geliyoruz. Bekle. Az bekle sen.
You kill him right now, you hear me? You think you can do that?
Az bekle.
No, of course you can't do that, because you're a bunch of fucking pussies. I have to do fucking everything around here.
Çok konuşma lan.
Easy, baby.
Jesus fucking Christ.
Ay kıza geliyordu.
It's okay, baby.
Ciddi ciddi öldürdü bu arada birini ya şu an.
No, it's not okay. That bald fuck is coming to kick my ass.
Ya.
Öyle küfür ediyor.
Jesus, no, fuck.
Fuck fuck fuck.
Oha nasıl bir göz lan o?
Öpüşüyorsunuz mu lan?
Any man.
Oğlum göze bak lan.
You know, I think you might have something there. I'm counting on you. Come on, Angel. Let's go.
Bu arada o adamın boynundaki o kızda olmazsa bu kız ölüyor. Belli bir süre içinde.
Şey ne?
Kolye var kanka bir tane. Özel bir kolye. Kıza özel kanka. O kolye. Ay maşallah. <laughs> Kızda olmazsa ölüyoruz. Ölüyor kanka kız.
Kızı şey dedi galiba. Gidip teslim ya da verelim dedi. Kaçıralım dedi. Tam anlamadım da.
O ne lan?
Abi o nasıl bir göbek?
Sıksana şuna.
Sıkamıyorum. Sushici la. Şey lan bu. Kurye kurye.
Sushi dünyanın en kötü yemeği bu arada.
Bilmiyorum, hiç denemedim, denemem de. Büyük ihtimalle karakter sık sıkacak bunun kafasına, bir sigara kalkacak.
Bizim adamın sigma duruş şaka mı?
Cool mu diyor. Siktir. <laughs> Of. Oha. Ne alaka lan? Akıllıymış.
Yazık lan.
Oğlum hiç beklemediler. Kapı açıldı. Orada bir. O bir dakika, hepsi orada. Nereden gideceğim ben?
Bomba at. Bomba at.
Var mı ki bomba? Yok ki bomba.
Bak tutunmak için S'ye bas diyor.
Al aşağı inmek için.
Sen nasıl geldin oraya?
Bilmiyorum ki. Oha. Çok kötü oynadım. İnanılmaz kötü oynadım. Aa, çok kötü oynadım ya orayı. Tamam tamam, ben de ben de. Hı, asansör. İn aşağı. Al, ee, oğlum ya. Hop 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 hop.
What the... Oha lan.
Geri zekalı karıyı öldürmemiz gerekiyor mu? Oha, tek attım. Lan nereye sıkıyor lan? Ya. O zaman direkt çıkmayacağım. Biraz bekleyeceğim orada. Hmm, biraz... Oğlum şey yapsam nasıl olur? Selam beyler, ben geldim. Mermi yokmuş bunda.
Nereye kaçıyorsunuz oğlum ya?
Çok güzel lan.
Oyun mu? Şşş.
Hayır kız.
Evet onlar beni, hop, onlar beni öyle biliyor. Şunu tak. Aynı silah. Oo bir dakika, ben bunu alırım. Bu daha iyi. Yapma ya. Peki bizim karı nerede? Nasıl sekiyor lan silah? Nasıl sekiyor oğlum?
Lan öldün öldün oğlum öldün.
Tak. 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 Uf çok iyi ya şurası. Tak tak. Lah. Lah etti. Eğil lan eğil lan eğil. Ya. İyi ilerledim, iyi ilerledim ama kötü oldu. Oğlum ben burayı nasıl geçeceğim?
Şimdi burayı kesebilir misin?
Hı hı.
Emin misin?
Evet, niye?
Aga çok uykum geldi lan.
Tamam sen git yat uyu hadi.
Bekleyeyim hadi bir, bir on dakika daha.
Tamam hadi kes burayı. İnşallah unutmazsam keserim.
Şey, eee yediye kadar dururum. yediden sonra naş naş.
İzle. Karıyı öldürdük bu arada. Görevimiz karıyı öldürmekti. Patlayacak. Hehe hehe.
Ne oluyor lan?
Bu mallar anlamadı herhalde hiçbir şey.
Oğlum. Oha, mayın varmış. Ana mayın varmış. Aa, mayını görmedim. Yapma ya. Ya atla şuradan aşağı. Oğlum ben burayı nasıl geçeceğim?
Oğlum sen ne yaptın lan? Çıktığın an öldün.
Ha, direkt tek yedim. Canım az ya.
Ben de geç geliyor yayından bakıyorum ya biraz.
Tamam bir dakika, şunlar gitsin. Aç kapıyı. Şurada beni görmeden. Tamam, kimse hiçbir şey ayıkmadı bu arada.
Silah aşırı fazla sekiyor lan.
Değil mi? Aha. Çok sekiyor. Ama çok güzel. Oğlum. O ne lan? Katana mı? Ne diyorsun? Katana var oğlum elimde.
Katana mı? iki bin yirmi Champions'ın hangisi?
Oğlum bu ne lan?
O ne lan?
Oğlum. M iki yüz kırk dokuz aldım oğlum.
Kurban mı keseceksin onu oğlum? Ne yapacaksın onu? Bırak onu.
Bu ne lan?
TikTok'ta biri izliyor mu seni şu an?
Kapattım. Ne oldu?
Kapattın mı?
Hı hı.
Niye?
Oğlum M iki yüz kırk dokuz var lan.
Oo benim. Benim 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 benim.
Aa, gizli kapı mı lan o? Ana gizli kapı. Ha, security. Telefona cevap ver. Ananı laciverte boyamaya geliyorum. <laughs>
Of, kılığımız çok iyi ha.
Daha iyiymiş bu arada.
Right at home. Oh, don't tell me you didn't know.
Ha, kızı takmış şeyi.
<laughs> No, this is just too goddamn Precious.
You bastard! Get away from me!
Ne yapıyor lan?
Kız niye N P C gibi?
Ne yaptı lan? Kız ne yapıyor oğlum?
Oy. Oy. Tatlı dediğin kıza bak anasını satayım.
Tamamen vazgeçtim şu anda.
Might be worth the trouble after all.
İşte tamam.
Kız çok tatlıymış değil mi?
Sedate the girl and get her in the chopper.
Pamuk Prenses ya. <laughs> Kanka sen yatıyorsan yat, ben bunun devamını çok merak ediyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.